Merhaba arkadaşlar, kareköklü ifadeler konusunu anlatacağız. Önce tanımdan bakalım. Değeri pozitif bir tam sayının karesi, yani 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64 gibi sayılara tam kare sayılar denir arkadaşlar. Şimdi alanı bir birim kare. Demek ki bir kenarı 1, 1 olacak. 1 çarpı 1, 1'dir. Alanı 4 birim kare. Demek ki bir kenarı 2, diğer kenarı da 2 birim. 2 çarpı 2, 4 birim kare. Alanı 9 birim kare. O zaman bir kenarı 3, diğer kenarı da 3 birim olacak. Toplam alan 9 birim kare oluyor arkadaşlar. Şekilde tabloya baktığımızda 1'in karesi 1'dir arkadaşlar. 5'in karesi 25, 9'un karesi 81, 13'ün karesi 169, 17'nin karesi 289'dur. Bunları çarpacağız arkadaşlar. Malumunuz. Bunları bilmemiz gerekiyor. 2'nin karesi 4, 6'nın karesi 36, 10'un karesi 100, 14'ün karesi 196, 18'in karesi 324, <clears throat> daha sonra 3'ün karesi 9, 7'nin karesi 49, 11'in karesi 121, 15'in karesi 225, 19'un karesi 361, 4'ün karesi 16, 8'in karesi 64, 12'nin karesi 144, 16'nın karesi 256, 20'nin karesi 400. Bunlar arkadaşlar ilk 30 sayısına kadar bilmemiz gerekiyor. Bir sayının hangi sayının karesi olduğunu bulma işlemine karekök alma işlemi denir. Ve sembolümüz budur arkadaşlar. Bir sayının karekökü negatif olmaz. Bu nedenle x kare kök içinde, bakın şu kare ile kök gider arkadaşlar. Şuna kök içinde diyoruz. Şu 2 de üstür. Mutlak değerce dışarı çıkar. O da pozitif. 81 neyin karesidir diye sorarsak neyin karesi? O da 9 diyebiliriz. Demek ki kök 81 9'dur. Eksi 8'in karesi zaten içerisi çift olduğundan dolayı 100 pozitiftir. Yani 64'tür. 64 neyin karesidir? 8. Alanı verilen bir karenin kenarı karekök alma işlemiyle bulunur. Şöyle alanı verilsin arkadaşlar. Mesela alanı 9 birim kare ise bir kenarı 3, diğer kenarı da 3'tür arkadaşlar. ABCD ile DFG birer kare olmak üzere ABCD 324, yani şurası 18, burası da 18'dir. DF 81, o zaman burası 9, burası da 9'dur. AE nedir demiş. Evet, 18'den 9'u çıkardığımız zaman arkadaşlar uzunluğumuz 9 olur.
Yaklaşık değer tam kare olmayan bir sayının karekökünün yaklaşık değerini verilen sayıya en yakın tam kare sayıların kareköklerinden faydalanarak tahmin edebiliriz. Şimdi mesela kök 7'ye baktığımızda kök 7 kendine en yakın tam kare kaçtır? 4'tür kök içinde. Ve en yakın 4 ise diğeri nedir arkadaşlar? Kök 9'dur kök içinde. O zaman 2 ile kök 7 3 arasındadır. Demek ki aralığımız bu arkadaşlar. Aşağıda verilen kareköklü ifadelerin hangi iki doğal sayı arasında olduğunu belirleyerek boşlukları doldurunuz. Şimdi kök 28'e en yakın kök 25 vardır ve kök 36 vardır. O zaman 5 ile 6 arasındadır. Kök 82, kök 81 vardır en yakın. Sonra 100 vardır. Yani 9 ile 10 arasındadır. 152, 12'nin karesi yani 144 vardır. Ve 13'ün karesi 169 vardır. Bu da arkadaşlar 12 ile 13 arası. <coughs> 305 ne vardır arkadaşlar? 289 vardır. Yani 17 ile 324 vardır. 18'in arasındadır. Sıralamasını sağlayan kaç farklı x tam sayısı olduğunu bulalım. Şimdi burada 36 x küçüktür 49 diye arkadaşlar karekökten dışarı çıkartırsak karelerini alıyoruz. 49'dan 36'yı çıkarırsak sonra 1 ekleyeceğiz. 3, 1, 13, 1 daha 14 farklı değer vardır arkadaşlar bu aralıkta. Sayı doğrusunda A noktasından kök 13 birim sağa doğru ilerlendiğinde hangi iki tam sayı arasında gelineceğini bulalım. Şimdi kök 13 ne ile neyin arasındadır arkadaşlar? Kök 9 ile kök 16 arası yani 3 ile 4 arasındadır. O zaman 3,5 birim gidecek. 1, 2, 3,5 demek ki burada olur. Yani 6 ile 7 arasında bir değer alır. Karekök içindeki bir sayıyı a kök b şeklinde yazarken karekök içerisindeki sayı tam kare değil ise bu sayının içindeki en büyük tam kare çarpan bulunur ve bu tam kare çarpan karekök dışına katsayı olarak çıkarılır. Tam kare olmayan çarpan karekök içinde kalır. Şimdi tam kare çarpan kök dışına çıkacak. O zaman 4 çarpı 2'dir. 8 ile alakalı. 4 tam karedir. Dışarı çıkar arkadaşlar. İçeride de diğer 2 kalır. 2 kök 2. Mesela kök 12 4 çarpı 3'tür çarpanları. 4 2'nin karesiydi. 2 dışarı çıkar. 2 kök 3. 18 9 çarpı 2'dir arkadaşlar. O zaman 3 kök 2 diye dışarı çıkar. Çünkü 9 3'ün karesidir. Kökler gider. 45 9 çarpı 5'tir. Dışarı 3 kök 5 olarak çıkar.
Karekök içindeki sayı asal çarpanlarına ayrılır. Kuvveti çift olan sayılar asal çarpanlar ikişerli gruplandırılır. Bu gruptaki sayılardan birer tanesi karekök dışına çıkarılır. Gruplanamayan sayılar içeride kalır. Şimdi 108'e bakalım arkadaşlar. 2'ye böl 54, 2'ye böl 27, 2'ye bölünmez. 3'e böl 9, 3'e böl 3, 3'e bölünür 1. O zaman 2'nin karesi, 3'ün karesi ve 3 diye gruplandırdığımızda kök dışına çıkarırsak bakın şu 2 dışarı çıkar, 3 de dışarı çıkar. İçeride sadece şu 3 kalır. O zaman 6 kök 3'tür arkadaşlar sonucumuz. Şimdi eksi kök 72'ye baktığımız zaman 72 2'ye böl 36, 2'ye böl 18, 2'ye böl 9, 3'e böl 3, 3'e böl 1. Gruplandıralım. 2'nin karesi çarpı 2 çarpı 3'ün karesi. Kök dışına nasıl çıkar? Önünde de eksi var tabii ki. Şu eksi. 2 bakın dışarı attı kendini. 2, 3, 2 üzeri 3 üzeri 1 olacak. Şunu düzeltelim. 3 3 üzeri 2 olacak. Düzeltelim. Şurada 2 tane 3 var. 2 kaldı. 3 de dışarı çıkar. O zaman içeride 2 kaldı. 6 kök 2'dir bu arkadaşlar. Şimdi ama önünde ne var? Eksi vardı. Eksi de şuraya ekledik. 120. Hemen asal çarpanlarını ayıralım şerit yöntemiyle. 2'ye böl 60, 2'ye böl 30, 2, 15, 3'e böl 5, 5'e bölünür 1. Evet bakın şimdi <clears throat> 2 üzeri 3, 3, 5. Şunu 2 üzeri 2 diye gruplandırıyoruz. 3, 5. Kök dışına nasıl çıkar? Şu 2 çıkar. Ama şunlar içeride kalır. 2 kök 30 olur arkadaşlar. Şimdi 112'ye bakalım. 2'ye böl 5, 6. 2'ye böl 2, 8. 2'ye böl 14. 2'ye böl 7. 7'ye böl 1. Şimdi 2 üzeri 4 çarpı 7 diye 4 arkadaşlar şurada 2 vardır. 4'ü 2'ye böleceğiz pratik yöntemi. Ne yapar? 2. O zaman 2 üzeri 2 diye çıkar. Bakın 7 içeride kaldı. O zaman 4 kök 7'dir arkadaşlar sonuç. Ya da şöyle yaparız. 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 2 çarpı 7 diye de bakın şu ikiler kökler götürür. 2 çarpı 2 çarpı kök 7 diye dışarı çıkar. 180 2'ye böl 90, 2'ye 45, 3'e böl 15, 3'e böl 5, 5'e böl 1. Şimdi 2 üzeri 2, 3 üzeri 2 çarpı 5. Kök içine arkadaşlar sadece 5 kalır. 2 ve 3 dışarı çıkar. Ve 6 kök 5 diye sonucumuz olur arkadaşlar. Kareköklü sayılarda sıralama karşılaştırma yaparken varsa kök dışındaki katsayılar karekök içine alınır. Daha sonra kareköklü ifadelerin işaretlerine dikkat edilerek sıralama yapılır. Şimdi 4 kök 13. İçeri alalım arkadaşlar. 4'ün karesi çarpı 3 olarak alınır. Nasıl dışarı çıkarıyorduk? Üst gidiyordu. Şimdi üst şurada 2 var. İçeri alıp giriyor. Orada bir şapka var. Şapkayı kafaya takıp içeri giriyor.
Şu da arkadaşlar 3 üzeri 2 çarpı 4 diye bakın şuradaki şapkayı aldı, içeri girdi. Hangisi daha büyük? Şurası 16, 3, 10 ne yapar? 48. Şurası 3 kere 9. Burası ne yaptı arkadaşlar? 36. Hangisi daha büyük? Kök içi. Tabii ki kök 8. Demek ki buraya şöyle bir işaret koyacağız. Eksi 3 kök 6. Bu da 3 üzeri dışarıda arkadaşlar eksi 6 diye ifade ederiz. Önünde eksi var. 3 kere 3 9 ne yapar? 54 eksi kök 54. 5 eksi dışarıda 5'in karesi çarpı 2 25 eksi kök 50 yapar. Şimdi 54 mü büyük? 50 mi? 54 büyük ama negatif olduğundan dolayı küçük olacak. İşaretimiz küçük olacak. 2 kök içinde 27. Bu da arkadaşlar 2 üzeri 2 çarpı 27'dir kök içinde. 4 ile 27'yi çarptığımız zaman 8 elde var 2. 8 108. Burası kök içinde 108 yapar. 6 kere 6 36. O da yine 108 yapar arkadaşlar. Kök içinde. Demek ki ikisi de birbirine eşitmiş. Karekök dışındaki bir katsayı karekök içine alınırken arkadaşlar karekök içinde dışarıdaki sayı karekök içine alınıp karekök içindeki sayı ile çarpılır. Eğer karekök dışındaki katsayı negatif ise eksi işareti karekök dışında bırakılır ve sadece sayı karekök içine alınır. Bakın A'nın karesi çarpı B diye içeri alınır. 3'ün karesi çarpı 5 diye içeri alınır. Yani 9 kere 5 kök 45 olur. 5'in karesi çarpı 2. Yani şurada 2 var. Dediğimiz gibi kural bu. Şapkayı aldı arkadaşlar. 25 çarpı 2 kök 50 yapar. Bakın eksi dışarıda. Kök içi hiçbir zaman negatif olmaz. Kök içi hiçbir zaman negatif olmaz. Eksi a kare b'dir. Bu da yine eksi 2 üzeri 2 çarpı 3'ten eksi kök 12'dir. Burası eksi dışarıda 2 üzeri 2 çarpı 7'den eksi kök 28'dir. Şimdi 252 sayısı kök AB biçiminde yazıldığında A artı B toplamı A ve B doğal sayılar olmak üzere kaç farklı değer alabilir? Şimdi 252'yi şerit yöntemiyle ayıralım arkadaşlar. 2'ye bölünür 1, 2, 6, 2'ye bölünür 63, 3'e bölünür 21, 3'e bölünür 7, 7'ye bölünür 1. Yani 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 7. Kök içinde böyle arkadaşlar. Birinci olarak aynen böyle yazılabilir. 1 çarpı 252 1 kök 252 diye yazılabilir. Kök 252 diye arkadaşlar okunur bu. Böyle yazılabilir. Bu birinci durum. İkinci durum. Mesela şu 2 dışarı alınabilir. 2 üzeri 2 ya. O zaman içeride ne kaldı? 3 çarpı 3 çarpı 7 yani 63. Üçüncüsü şu 3'lerden biri dışarı alınabilir. İçeride ne kaldı arkadaşlar? Kök 28 kaldı. Dördüncüsü de şu 2 ve 3 beraber alınır dışarı, 6 kök 7 olarak kalabilir. 4 tane farklı değer yazılabilir. Şu da arkadaşlar burada. Evet, bu da size ödev olsun arkadaşlar. Bunu cevapları yoruma yazarsanız değerlendirelim. Başarılar diliyorum.